Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle beraber İtalya Ligi'nde Cuma akşamında harika bir maçla sizlerle birlikteyim değerli izleyenler, biliyorsunuz. Artık İtalya Ligi'nde son haftaya girdik değerli izleyenler. Bu maçımız Torino Roma. Öncelikle onu söyleyelim. Yani zaten gördünüz. Fakat bu maç öncesinde bir ufak konuşmamız olacak değerli izleyenler. 4 takım, özellikle bu üçü çok değerli. Roma, Fiorentina ve Atalanta. Bu üç takımdan ikisi Konferans Ligi'ne gidecek, biri Avrupa Ligi'ne gidecek değerli izleyenler. Roma Lazio ile yarışıyor. 3 puan farkı var. Lazio kaybederse ve Roma yenerse Roma 5. oluyor değerli izleyenler. Roma kaybederse hem Fiorentina hem Atalanta yenerse Roma 8. oluyor ve hiçbir yere gidemiyor. Tabi Konferans Ligi'ni kazanırsa o ayrı. Biz kazanmadığı durumdaki senaryoyu konuşuruz değerli izleyenler. Şu anda sıralama Lazio, Roma, Fiorentina ve Atalanta. Böyle biterse bu sıralamada Roma'nın Feyenoord'u yenip Atalanta'yı da Konferans Ligi'ne dahil etmelerini bekleyeceğiz. İtalya Ligi'ndeki heyecan bu şekilde değerli izleyenler. Dilerseniz maça geçelim. Ve maçla ilgili değerlendirmelere başlayalım değerli izleyenler. Torino ve Roma maçında biliyorsunuz çok değerli bir maç. Roma'da sakatlık yok. Geçtiğimiz hafta Zaniolo ve Mkhitaryan sakatlığı. Geçtiğimiz hafta özellikle Venezia'ya karşı öyle bir maç oynadı ki Jose Mourinho'nun öğrencileri tam 48 şut çekti, 44 isabetli, 16 kurtarıcı var ve Venezia ile berabere kaldı. Çok değerli bir maçı puan kaybederek bitirdi Roma. Böyle bir istatistiğe sahip.
Commentary box is Stuart Robson.
Yine bu hafta gollü bir maç olması bekleniyor değerli izleyenler. Takımdaki en golcü isim Tammy Abraham. Geçtiğimiz hafta
Stuart, how do you see this one going?
Smorodov gol atmış hatırlayacaksınız. Özbekistanlı futbolcu, çok değerli futbolcu. Ben de çok beğeniyorum kendisini.
And two coaches that want
Saygıdeğer dostlarım, saygıdeğer.
What more could you ask for?
Ben Spiker Batuhan Gürüt, İtalya Marşı, ardından kadrolar. Değerli izleyenler, İtalya Milli Marşı okundu. Torino kendi evinde kazanabilen bir takım. Genelde farklı taktiklere sahipler biliyorsunuz.
Roma ise son 5 maçtır ligde kazanamıyor. Konferans Ligi'nde finalde. Tabi bu maçtan 5 gün sonra çarşamba günü, yani cuma günü, hatta 4 gün sonra diyebiliriz hemen hemen. Orada da konferans ligi finali oynayacak. Milinkovic Savic kalede.
Formation
Ricardo Rodriguez, Bremer, Zima.
means the outside centre half cover the areas out wide.
Orta alanda Vojvoda, Lukic. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ön alanda Brekalo ve Pobega ve forvette Sanabria, yılların ismi Sanabria, Real Betis, Roma gibi aynı zamanda eski bir takımına karşı. Roma'da bile bekledi Rui Patricio, Portekizli kalede. Kumbulla, Smalling, Ibanez. Defans hattı orta alanda Cristante. Solda bugün biraz daha defansif bir kanat var. Vina ve Maitland Niles. Oradan da Verut ve
From the very outset.
Carlos Perez değerli izleyenler. Forvet'te Tammy Abraham ve Pellegrini. Maça, bu güzel maça, İtalya Ligi'ndeki artık son haftayı başlatacak maça Roma başlıyor değerli izleyenler. Ben spikeriniz Batuhan Gürült. Bu maçın adına sizlere yardımcı olacağım. İki takıma da başarılar diliyorum. Smalling, Kumbulla. Artık futbol bitiyor. Futbol bittikten sonra Haziran ayında transfer dönemiyle beraber milli karşılaşmaları da yine bu kanalda, Batulay kanalında sizlerle birlikte olacak. Ibanez yerden bir bas, Maitland Niles. Özellikle çekilen şutlarda Roma bir hayli şanssız, daha doğrusu geçen haftaya göre file beklisi bir hayli iyiydi. Kariyerin en iyi maçını oynamıştı, hatırlayacaksınız. Tam 16 kurtarışla. Vina. Vina sert bir faul. Sanabria'da kaldı o top. Hakem avantaja bıraktı değerli izleyenler. Lukic. Araya doğru bir pas. Pobega. Pobega orta geldi.
It's his ability to run in behind.
Bonservisi Milan'da değerli izleyenler Pobega'nın seneye de önemli bir rotasyon ismi olacak.
1v1 against
Hem Şampiyonlar Ligi hem lig bazında, özellikle İtalya Kupası bazında da yine aynı şeyi söyleyebiliriz Milan için. Smalling. Tabii şampiyonluk maçları da var biliyorsunuz, pazar akşamı. Inter ve Milan aynı anda başlayacaklar maça. Saatlerimiz 19.00 gösterdi. O maçın da anlatımı sizlerle birlikte hem YouTube hem Instagram kanalında olacak. Cristante, Verut, Tammy Abraham, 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 Abraham bir çalım daha geldi. Maitland Niles'a doğru. Maitland Niles geldi. Orta. Pellegrini kaleci kurtardı. İnanılmaz bir pozisyonu kurtardı. Dakika 12. Pellegrini.
Started the game really brightly here.
Ibanez.
Looked dangerous, but that was a top-class.
Smalling. Yerden Perez. Maitland Niles. Perez. Perez vuruyor. Kaleci kurtardı yine. Milinkovic Savic.
Maçtaki ikinci net pozisyon Roma adına Ibanez. Geriye dönmek istedi Veretout dönemedi Fransız orta saha. Brekalo, Josep Brekalo. Lukic, Brekalo da Wolfsburg dönemindeyken Hırvatistan milli takımına kadar yükseldi değerli izleyenler. Ardından Torino'ya gelince tabii performansda bir düşüklük yaşadı bu sezon özellikle.
All the while it goes astray.
Vina. Vina. Vina iyi yer oynadı Maitland Niles'la. Maitland Niles. İngiliz sağ bek bakıyor arkadaşlarının dağılımına. Maitland Niles.
Bryan Cristante.
Cristante biraz daha tempoyu düşürdü. Ibanez.
Creative in that wide position.
Maitland Niles. Ibanez.
Marash Kumbulla.
Kumbulla. Ibanez. Perez. Topa hakim bir oyun sergiliyor yine. Roma. Carlos Perez'den pas.
Bryan Cristante.
Cristante. Açtı oyunu Maitland Niles'a doğru. Maitland Niles. Topu çekti Maitland Niles. Orta. Zor bir orta. Pellegrini vuruyor. Gol! Ama offside.
Will not stand.
Offside değerli izleyenler.
Been
Kaptan golü buldu.
He's making that clear to the linesman now.
İşte Maitland Niles ortayı açarken Pellegrini offside'da. Vina. Kafa geldi. Araya girdi. Veretout. Yerde kaldı, hakem devam dedi. Lukic. Tabi Roma Konferans Ligi'ni kazanırsa farklı bir senaryo olacak ligde. Böylece 8. takım da Avrupa organizasyonlarına katılma şansı yakalayabilecek. 8. Roma olursa zaten çok çok farklı bir senaryo olacak. Şu anda Roma 6. sırada. Bu sıralamayla biterse gözler tabii ki Fiorentina Atalanta maçlarını sonucunu bekleyecek Romalılar.
Cristante.
Vina, Abraham.
Abraham.
Tabii ki seneye kimler Şampiyonlar Ligi'nde, kimler Konferans Ligi'nde çok çok değerli. Bugün yine aynı zamanda Chelsea'nin maçı da var. Leicester City hatırlayacaksınız. Cristante doğru, Cristante! Gol geldi. Roma 1-0 önde. Bryan Cristante. Euro 2020'nin de kazananı hatırlayacaksınız. İtalya milli takımına kadar yükselen bir performans. Roma'da bu sezonda yine kaldığı yerden devam ediyor.
All starts with the begging someone to get on the
Özellikle Haziran ayında Uluslar Ligi de başlıyor artık. Bilgilendirmelere yavaş yavaş devam ediyoruz. Bu golle birlikte kadrodaki yerler, yeni sezonlar çok değerli olacak. Her takım için. Roma deplasmanda 1-0 önde değerli izleyenler.
So underway again here. 1-0 the score.
Sanabria, Mandragonda, Pobega, Lukic, Josep Brekalo, Sanabria yerden Pobega, Lukic, Pobega vurmadı Sanabria! Kaleci Patricio!
Well, what a
Zayıf vurdu Sanabria. Aynı güzellikte zayıf bir kurtarış yani. Çok zorlanmadı bu pozisyonda Rio Patricio işte burada.
Portekizli file bekçisi. Onlar da Dünya Kupası'nı hatırlayacaksınız. Makedonya'yı yenmişlerdi.
And there's the delivery.
Bu arada bir kafa dışarıda.
Opportunity. Couldn't take it.
Out.
Well, he did well to get to the ball first, and he's just got too much on it.
Rui Patricio, Ibanez, Smalling, Cristante açtı oyunu, Maitland Niles. Yerden Perez.
Maitland-Niles. Here's Cristante.
Cristante geriye doğru Smalling, yerden Vertut.
Smalling. Bryan Cristante.
Brian Cristante iyi yere doğru açtı. Maitland Niles.
Maitland-Niles.
Nice. Nice. Çok güzel geçmeye çalıştı. Nice. Savunmada Brekalo.
Tommaso.
Pobega bir kez daha Brekalo. Sanabria'ya doğru mu? Hayır. Tersine doğru.
It's on.
Smalling izin vermedi. Patricio. Vertut. Kumbulla. Arnavutlu futbolcu. Riskli bir pas. Ibanez. Maitland Niles. Vojvoda. Az önceki müdahaleyi yapan isim. Carlos Perez. Carlos Perez çıkarttı oradan Cristante.
Cristante.
Hakem yine faul vermedi bu arada orada. Pellegrini.
Plentiful.
Maitland Niles. Açtı oyunu Carlos Perez'e. Carlos Perez. Carlos Perez. Savunmaya çarpan top.
The touch off the ball, so a corner.
Korner. Maçtaki Roma adına ilk korner. Pellegrini geldi oraya. Carlos Perez bana bırak dedi. Carlos Perez. Açtı ortayı yere. Pellegrini vuramadı.
A decisive clearance.
Ibanez kafayla. Vertut. Maitland Niles. Ibanez açtı oyunu. Carlos Perez. Bir pas, bir verkaç Pellegrini ile. Perez bir kere daha bıraktı. Pellegrini kaleci. İki güzel hareket. Pellegrini'nin şutu. Milinkovic Savic'in kurtarıcı işte burada değerli izleyenler. Milinkovic Savic harika kurtardı. Bir korner daha bu sefer Pellegrini kullanacak. İyi yere orta.
Play.
Abraham'a doğru.
And he cleared
Ibanez açtı kafayla. Perez. Carlos Perez! Gol geldi, Roma 2-0 önde.
It's
Carlos Perez.
silly mistakes.
Roma artık Lazio'nun oynayacağı maçı bekleyecek.
Well, just watch this again. It's
Eğer böyle biterse skorda farkı 2'ye çıkarttı.
here.
Bu da çok değerli bir gol. Carlos Perez 2 haftadır özellikle Venezia ile oynadıkları içerideki maçta da çok etkili oynamıştı benim adıma.
So 2-0.
Bugün de golünü attı.
Con il numero 31, Carles Perez.
Baskı var.
Possession of the ball with authority.
Vojvoda Kızıl Yıldız takımından gelmiş, hatırlayacaksınız. Maitland Niles, Maitland Niles, Maitland Niles kendi gitti bekledi. Bastı topu bekledi. Cristante ile paslaştı. Bir kez daha Maitland Niles. Yerden bir pas Tammy Abraham.
Minute of added
Abraham'dan iyi yere. Vertu'ya doğru.
cutting it out
Biraz hızlı ve ilk yarının biten düdüğü geldi.
First half story has been written.
Roma 2-0 önde. Böyle biterse puanını 63 çıkartacak ve böyle biterse de aynı zamanda Atalanta Fiorentina arasında bir konferans ligi çekişmesi olacak. Orada da tabii bir hani kim gider kim kalır o değerli. Biri 7. biri 8. değerli izleyenler. İtalya Ligi'nin seneye çok önemli şeyler bekliyor. Eğer Roma kazanırsa dediğimiz gibi tam 8 takım gidecek Avrupa kupalarına ve bu 8 takımdan mutlaka kupayı kazanmak isteyecek birçok takım var.
Pellegrini.
Napoli yıllar sonra yine Şampiyonlar Ligi'nde hatırlayacaksınız. Onlar da Şampiyonlar Ligi'ni
Is it going to end up being productive?
gruplarına kalmayı hak ettiler. Kumbula.
Marash Kumbulla.
Mareş Kumbula, Vina yerden Vertut. Vertut'tan geriye doğru Cristante. Açtı oyunu Cristante oraya doğru. Maitland Niles'a doğru geçmedi. Kontratak şansı. Brekalo. İyi paslaşmalar Sanabria. Smalling. Tecrübesini konuşturdu Smalling. Cristante. Vina. Vina. Vertut. Hemen tekte verdi. Sağ tarafa Maitland Niles geldi. Maitland Niles savunmadan sekti. Araya girmek istiyor Maitland Niles. Bu arada bir faul tespit edildi. Maçın hakemi Maitland Niles'ın faul yaptığını söylüyor ve Pobega oyundan çıkıyor artık. Önümüzdeki sezon onu Milan'da izleyeceğiz tekrardan. Pobega ve yerine Belotti. Onun da adı sürekli transferle geçiyor. Sevilla gibi, Arsenal gibi kulüpler onu istiyor. Tabi Belotti'nin de bir istikrar sorunu var. 2016-2017'de kariyer sezonu yaşamıştı bu arada. Sanabria! Patricio harika kurtardı.
Could this be the turning point? The fans are certainly hoping so.
Lukic. Korneri kullanacak Lukic. İyi yere kullandı. Kafa arka tarafa gelen top. Ricardo Rodriguez şu savunmadan sekti. Bremer Brezilyalı baktı arkadaşının dağılımına. Sanabria döndü. Vertut orada. Singo. Singo bir ortada. Kafa Belotti'den önce savunmada. Şimdi Vina ile kontratak şansı Roma adına. Vina. Vina çıkarttı. Cristante.
As the stats show us, the visitors
Aldı Pellegrini bakıyor. Pellegrini.
made good use of it and really have played and they look like
Pellegrini. Çıkarttı Pellegrini. Savunmada kaldı o top. Singo. Fil dişili futbolcu geliyor. Singo.
And the emphasis
Brekalo araya doğru mu?
defensive positions to shut them down.
Vina.
Vertus. Kumbulla. Smalling bekletmeden oynadı. Vina yine orada başarılı bir kontrol.
For play.
Tammy Abraham. Abraham'dan iyi yere. Maitland Niles.
Maitland
Maitland Niles'dan Perez. Carlos Perez. Açtı oyunu Perez. Vina'nın olduğu yere. Vina baktı. Çekti geriye doğru. Abraham bıraktı. Perez kaleci.
What an attempt that will
Milinkovic Savic.
Well, what a waste that is. It's far too easy.
Maçtaki ikinci golün sahibi Carlos Perez yine gole çok yaklaştı. Smalling. Matiş Kumbulla.
Vina.
Vina. Vertut. Abraham.
Abraham.
Abraham'dan Kumbulla.
Marash Kumbulla.
Zoru deneyecek Kumbulla. İyi yere doğru döndü Kumbulla. Maitland Niles kafayla Carlos Perez. Perez yine denedi şansını.
Bit of a disappointing finish.
Out. El Shaarawy ve Shomurodov oyuna dahil oluyor. Shomurodov.
And the substitution will occur.
El Shaarawy de geçtiğimiz maçta güzel oynamıştı. Bu arada Deniz Praet oyuna dahil oluyor. Torino'da Mandragon da oyundan çıkıyor. Carlos Perez günün etkili isimlerinden 5 şutu var. 1 golü var. 2 defa kaleciyi geçemedi ve 2 defa da top bir hayli uzaktan gitmişti az önceki çekilen şut gibi.
Mergim Vojvoda.
Sanabria yerden Ibanez izin vermedi.
High quality.
Maitland Niles bıraktı Rui Patricio. Oraya görürse ekstra 2-3 avantaj derken taçı gördü.
It is to be a throw-in.
Deniz Praet. Baskı var. Yerde kaldı Vertu. Hakem devam dedi. Belotti. Singo. Araya girmek üzere Sanabria. Baktı Lukic. Dönemedi. Belotti bomboş, neler oluyor? Brekalo Patricio. Yine mutlak pozisyonu kurtardı Patricio. Avrupa Ligi'ni istiyor Patricio. Konferans Ligi'ni kazanamasa bile Lazio'nun yenilmesi sonrasında her türlü Avrupa Ligi'nde Roma. Tabii Konferans Ligi finali de yine bu ekranlarda olacak değerli izleyenler. Lukic. Orta geldi içeriye doğru. Vina kafalardan seken top. Perez. Neler oluyor?
Can they make something of this?
Savunmadan sekti Ibanez. Şimdi bir kontratak şansı. El Shaarawy.
Perfect counter opportunity.
El Shaarawy geliyor. Roma geliyor. Shomurodov. Shomurodov. Baktı kaleye baktı. Shomurodov kaleci. Savic.
Keeper in the end.
Geçtiğimiz hafta Venezia karşısındaki beraberlik golünü bulan isimdi Shomurodov. Bu arada arası bomboş. Geliyor Brekalo. Brekalo. Çok uzaktan yine Patricio.
Well, he loves the big moments, doesn't he? And he's proved it again there. Great
And they're making a change.
Evet, 10 numara Lukic oyundan çıkıyor değerli izleyenler. 77 numarayla Linetti, Kyle Linetti daha önce Sampdoria forması giydi. Bu arada bir kafa, boş kale, Patricio. Patricio'dan Smalling. Artık son 10 dakikaya doğru giriyoruz. Hatta son 10 dakikaya son 2 dakika. Smalling iyi çevirdi oyunu. El Shaarawy'nin olduğu bölgeye. Shomurodov havadan El Shaarawy'nin olduğu yere. El Shaarawy kontrol, iyi gelmedi kontrol.
Defending to thwart it.
Vertut geriye doğru Kumbulla. Kumbulla'dan Chris Smalling. Smalling baktı. Oraya görür mü? Savunmadan sekti. Chris Smalling. Ibanez. Ibanez gördü şimdi El Shaarawy'yi. El Shaarawy. Son 8 dakika. El Shaarawy baktı. El Shaarawy'den Maitland Niles'a. Maitland Niles orta. Shomurodov vuruyor. Korner.
Then amid impending
Sergio Oliveira da oyuna dahil oluyor. Vertut yerine
substitution time it is here.
Oliveira oyuna dahil oluyor. Roma'da Pellegrini.
And there's the delivery.
Shomurodov arka taraf Kumbulla. Kumbulla! Kaleci Savic. Üçüncü gole yine çok yaklaştı Roma. Yani bunu kurtarmak gerçekten büyük iş. Kumbulla'nın şutu işte burada. Savic 90'a giden topu kurtarıyor. Pellegrini orta geldi içeriye doğru. Shomurodov'a doğru bir kafa. Out.
Pressure from the
Son 5 dakika. Roma'nın Avrupa Ligi'ne gitmesi için son 5 dakika. Son haftanın ilk maçının bitmesine son 5 dakika. Artık bu sezonun sonuna geliyoruz yavaş yavaş. Heyecan bitmedi fakat bazı şeyler bitti. Özellikle şampiyonluk yarışı hala bitmedi. Bu da çok en büyük soru. Belotti Singo'ya doğru. El Shaarawy orada. Sert bir faul.
And a free kick awarded by the referee.
Bremer. Orta geldi içeri doğru. Patricio rahat bir şekilde aldı o topu.
Claimed by the goalkeeper.
Hemen başladı El Shaarawy. Orada bir faul daha.
Refereeing, advantage in operation.
Kumbulla. Smalling. Smalling'den El Shaarawy'ye doğru. Top çıkmadı. Sergio Oliveira yerden Pellegrini. Önünde boş bir alan var Pellegrini'nin. Savunmada Bremer.
Well, not to be in terms of the
Brekalo. 90+3 oynanacak. Smalling orada. Çekti topu.
cross.
Brekalo.
Oh, this is looking promising.
Smalling orada. Brekalo yine bir çalım. Arkaya Linetti. Orta şut. Patricio. Yine izin vermedi Patricio.
He reacted
Deniz Brett çıkamadı Roma. Linetti. Linetti. Patricio.
İnanılmaz bir maç. Patricio ve Milinkovic Savic arasında ve bu maç bitiyor değerli izleyenler. Gerçekten Roma Avrupa Ligi'ni istediğini belirtti. Harika bir maç, harika bir oyun, harika bir İtalya Ligi. Burası en büyük zirvelerden bir tanesi. Harika maç oldu değerli izleyenler. Cuma akşamı bu şekilde bitiyor gördüğünüz gibi. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.